I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, a disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me.
Efendim şimdi ilk durağımız neresi? Adil.
Evet.
Adil'e geldik değil mi?
Adil Famous.
Adil Famous. Burası 49'da 6'nın birleşimi mi?
Evet.
49'da 6'nın birleşiminde. Bu yeni peydahlandı. <laughs> Çok eski değil, yeni yeni büyüyor.
Yeni yeni, yeni yeni büyüyor.
Ama her gün önünde en az 100-150 metrelik kuyruk oluyor abartısız. Gerçekten. Yani ben bilmiyorum ne buluyorlar bu kadar, anlamıyorum ama bakacağız bakalım ne bulduklarını biz de göreceğiz.
Bence gidelim deneyelim.
Şöyle göstereyim bak, kuyruk şurada. Şimdi kuyruğu da göstereceğiz size. Bir deneyelim değil mi bakalım.
Yiyelim neymiş deneyelim.
Adil'den mi?
Alameti falan.
Adil'den mi yiyeceğiz?
Adil'de mi yiyelim?
Ben helal kaççıyım.
Harbi mi?
Vallahi.
Oradan da Helal Guys'a geçelim isterseniz.
Bir adil yapalım, bir helal gayz yapalım.
Ne yiyeceğiz ya?
Birazcık yeriz ya, bir şey olmaz.
<laughs> Oğlum yemeğe geldik zaten. Ne yiyeceğiz ya diyor. Sen bu videolar nasıl çekiliyor zannediyorsun Alper?
İyi doğrudur abi, ne diyeyim?
Böyle yiye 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 gidiyorsun kardeşim, bu işler böyle. Önce adil deneyelim, sonra helal gayziye bakalım.
Bakalım.
Hadi bakalım. Efendim şimdi daha saat erken. Bu gece 12'ye 1'e kadar da böyle olacak. Sıraya bakar mısın abi? Bu Adil'in sırası. Şöyle. Şimdi diyeceksiniz ki ne var bu kadar özel, nedir? Yani bilmiyorum tabii de insanlar bu sırada hiç usanmadan bekliyorlar. Yani bir saatte sürdüğü oluyor, 40 dakikada, yarım saatte. Böyle abi bekliyorlar burada. Yemeklerini alıyorlar. Şurada köşede bir yerde ya da istedikleri yerde yiyorlar. Peki ne satıyor adam derseniz şöyle ne olduğu pek de belli olmayan bir döner. Göstereyim şöyle. Döner şu abi. Öyle çok bir şeyi var mı dersen tipi bile pek meymenetli değil açıkçası. Asıl sıranın kuyruğun en büyüğü burası için.
Tavuk abi o kırmızı.
Evet, bu da yine aynı şekilde burada döner. Ve orada böyle tavuk var, et var.
Et var.
Bir de böyle kırmızı bir şey var orada böyle.
Pilav. İşte o kırmızı tavuk.
Tavuk mu o? Ha, soslu tavuk.
Tavuk tavuk soslanmış tavuk. Ha.
Ha eyvallah. Bu hiç bitmiyor. Bu sıra gerçekten hiç bitmiyor. Ve bu adamlar yeni böyle bir yıllık falan bir mazileri var. Çok eski de değiller yani. Gördüğünüz tavuk bu. Bayağı bir soslanmış. Normalde tavuklar normal yapılıyor yani. Hani çok soslanmıyor. Siz isterseniz üzerine bir şey atıyorlar ama bunlar bayağı bir kırmızı kırmızı sosluyorlar yani gördüğünüz gibi. Dayı da bol bol dolduruyor ha. Yani öyle az buçuk da vermiyor. Şurada da kırmızı et var kenarda. O çok tutulmuyor galiba. Ondan az var. Dayı sürekli bundan dolduruyor. Hacı abi içinde soslu tavuk var.
Kıpkırmızı bulgur var değil mi?
Evet. Bulgur değil, pirinç.
Şurada pirinç mi? Ondan boyamışlar.
Tabii tabii boyamışlar bak.
Gıda boyasıyla.
Hatta ne diyorlar buna? Yasemin pirinci mi? Yasmin pirinci mi?
Ha, jasmine diyorlar, evet, yasmin diyorlar.
Öyle bir şey. Jasmine.
Basmati gibi o ya.
Basmati ya.
Evet, basmati de olabilir. Şurada kıvırcık var. Üzerinde, evet, üzerinde de yine beyaz sos var.
Pita bread var.
Bir de acı sos var. Hadi bismillah, sen bir başla bakalım. Nasıl, iyi mi? Helal guys. Daha mı iyi diyorsun helal guys? Allah Allah. Oğlum bu kadar insan 100 metre sırada boşuna mı bekliyor? Helal guys abi. Sen ne diyorsun Osman'ım?
Kesinlikle helal guys diyorum abi.
Allah Allah, ne helal guys'mış oğlum, hepiniz reklam mı yapıyorsunuz? Hayırdır, ne oluyor yani?
Damak zevki daha güzel. Ondan dolayı olabilir ama bence kesinlikle helal guys.
Allah, bir şey söyleyeyim mi? Bence de helal guys'ı çok uzun zamandan beri yemedim, hatırlamıyorum. Ama bu böyle 100 metre 150 metre kuyrukta beklenecek bir şey değil ya. Özellikle şu tavuğundan alayım bakayım. Niye insanlar bu kadar bekliyor onu da anlamıyorum. Kırmızı tavuk için mi bekliyorlar çözemedim. Hani çok güzel bir tadı olsa diyeceğim ki abi beklenir, evet çok güzel de. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Hiç beğenmedim ya. <laughs> Hakikaten özel bir şey yok yani hiç. Bak bu adamlar büyük ihtimalle ilk başlangıçta kast yapmışlar. Buraya ciddi bir sıra oluşturmuşlar. Kendi sülalelerini getirse zaten Mısır'ı değil mi bunlar?
Tabii tabii kabile hayatı.
<laughs> Kendi sülalesini getirse zaten çok ciddi bir sıra olur. O yüzden burada çok fazla bir şey var. Şişirme olayı var. Asla ve asla böyle sıra beklenecek bir şey değil. Gerçekten hani kötülemek için söylemiyorum. Kötü zaten yani. İnsanlar niye bu kadar sıra bekliyorlar? Neyini beğendiler anlamadım. Ben o kırmızı tavuğu görünce şey zannettim böyle. Aa, hakikaten bir şey yapmış adamlar böyle baharatlı maharatlı falan güzel bir tat vermişlerdi falan dedim ama bildiğin normal dümdüz aynen sadece boyamışlar.
Sadece boyamışlar.
Gıda boyasıdır inşallah tabii de. Başka bir şey olmasın da. Yani hakikaten saman gibi bir şeydi. Sevgili arkadaşlar, bu arada Alper'i de Osman'ı da Uzak Depo videosundan hatırlayanlarınız vardır illaki. Hatta eğer hatırlamıyorsanız şuradan bir yerden çıkartayım. Oradan da izleyebilirsiniz. Alper'im nasıl gidiyor işler?
Abi senden sonra talep patlaması yaşıyoruz.
Ay maşallah, ne güzel.
Teşekkür ediyoruz.
Gurur verici gerçekten.
Gerçekten çok iyi durumdayız. Hatta şu anki Türkiye'nin şartlarını da göz önünde bulundurarak o işi biraz daha farklı hale getirmek istedik. İlk başlangıçta yeni atılımcılara bir ay veya 2 ay hacimlerine göre ücretsiz depo hizmeti sunuyoruz.
Süper.
Onun ötesinde hacimler bayağı arttı.
Güzel. Maşallah ne güzel.
Herkese yani akıllarında soru işareti olan herkesi soru sormaya davet ediyoruz. İstedikleri gibi bizle iletişime geçebilirler.
Tamam. Uzakdepo.com üzerinden zaten iletişime geçebilirsiniz.
Aynen, bize istedikleri gibi iletişime geçebilirler.
Eyvallah. Yani şunu mu anlıyorum?
Yeni girişimcilere destek olsun diye mi bir şeyler yapıyorsunuz yani?
Kesinlikle asıl amacımız yeni girişimciler.
Ha, eyvallah, tamam.
Ulaşmak istediğimiz kitle onlar. Etsy, Amazon.
Şu anda e-ticarette Türkiye'de biliyorsunuz herkes bir yurt dışına satma ihtiyaç duyuyor.
Evet. Döviz kazanmak istiyor herkes.
Döviz kazanmak istiyorlar. Bizim de onlara göre bir desteğimiz var. Şu anda depolamalarla ilgili bir ay ücretsiz verebiliyoruz.
Öyle mi?
Aynen, şu an bir ay ücretsiz insanların hacimlerine göre.
Oo.
Özellikle yeni girişimcilere aylık 10 gönderime kadar ücretsiz verebiliyoruz. 20 gönderime kadar ücretsiz verebiliyoruz.
Süper.
Bu şekilde desteklerimiz de oluyor.
Süper kardeşim.
Bunlarla ilgili bize yazarlarsa biz zaten gün içerisinde geri dönüş de sağlıyoruz.
Uzakdepo.com'a girin. İletişimde kalın. Bak ne güzel abi. Türkiye'den Amerika'ya, Etsy'de, Amazon'da, başka pazar yerlerine iş yapanlara bir ay, belki hacmine göre 2 ay ücretsiz depolama hizmeti.
Bize canlı destekten de ulaşabilirler. Canlı destekten de 7/24 hizmet sağlıyoruz zaten. Oradan da kısa sorularını anında cevap da verebiliriz.
Süper kardeşim, harika vallahi. Helal olsun size be. Eyvallah, helal olsun.
Elimizden geldiğince.
Helal olsun.
<laughs>
Şimdi bunları anlattınız ya, bir karnım acıktı hacı.
Helal Guys'a yaklaştık.
Helal guys.
İkisi de aynı anda helal guys dedi yalnız ha. Helal guys.
Abi bizim gençliğimiz burada geçti. Bütün üniversite öğrencilik dönemlerimiz biz hep Helal Guys'taydık.
Şey diyor, biz de New York çocuğuyuz yani falan böyle.
2006'dan beri buradayız.
Değil mi? <laughs> Biz de New York çocuğuyuz. Biz de boş değiliz yani. Aslında şu anda yani boş desek New York yeridir ya.
Boş.
Evet.
Koronadan sonra pek toparlayamadık abi.
Toparlayamadı. Bir de şu anda Perşembe akşamı baktığınızda öyle hafta sonu falan da değil.
Hava da yağmurluydu ya. Onunla
Ya bugün bir yağmur yağdı zaten var ya, bardaktan boşaldı gerçekten. Asıl burası 1990'dan beri burada olan bu helal gayzcılar. Çok bir kalabalık yok gördüğünüz gibi. Hatta hiç kalabalık yok. Bunlar böyle yan yana 3-4 tane, hepsi aynı adamın zaten. Dediğim gibi en eskisi bu. Bunların nesi meşhur şimdi Alper?
Abi chicken and rice. Tavuk pilav.
Pilav tavuk diyorsun.
Beyaz sosla kırmızı sos. Acı sosuyla yoğurt sos.
Hadi bakalım. Şu zaten orada oturuyorlar da burada kalabalık çok şey az.
Bak insanlar almış yiyorlar.
Yalnız Adil bu konuyu aşmış.
Sen ne yiyeceksin abi, chicken et mi?
Ben de aynısından yiyeceğim.
Sen?
çıkılarak.
Dürüm mü yapıyor?
Yok yok.
Yok tabak tabak.
Tabak yapıyor değil mi? Dürüm yapmasın diye dedim.
Yok yok tabak. Adamın şarjı bitti. Telefon şarjı. Şey yapacaktı. Şarjı bitti. Bedava veriyor sonra getirirsin dedi.
Buna mı?
Ha.
Look, sauce on the side. Put whatever you want.
Okey.
White house.
Allah razı olsun. İlkay abi bu da senin.
Mı Osman? Eyvallah kardeşim. Teşekkürler. Oy düşürdüm.
Tamam bende.
Tamam.
Aldın mı?
Aldım. Evet efendim.
Çatalım bende.
Ver babacığım white sauce. Dök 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 dök. Tamam güzel. Bu iyi oluyor. Hot sauce yapıştır bol bol.
Şurada herhalde.
Ver, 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 ver. Oh, oh.
Acıdır ha o.
Acı acı, iyi iyi. Tamam. Yeter kardeşim. Orayı da bir sosla şöyle güzelce.
Ver ver bana ver. Ver, ver.
Alper tam şey ya. Her şey dahil otele, Antalya'da her şey dahil otele gitmiş turist ya, yemin ediyorum şuna. <laughs>
Abi ama en güzel zaten white sosu bu adamın.
Evet. White sosu güzel oluyor da.
Hot sosu da çok acı ha, dikkat edin.
Evet. Bunu derken de yarısını boşaltman yalnız Alper'im. Maşallahım var. <laughs> Alper'imin gerçekten üstün başarısıyla şöyle bir masamız da oldu. <laughs>
New York City sağ olsun.
New York Belediyesi'ne ait bariyeri çaldık.
<laughs> Belediyesi.
Şuradan çektik. Getirdik vallahi, ne yapalım yani. Deneyelim bakalım. Adil'le farkı ne?
Bence burası daha iyi ya. Bilmiyorum ama daha güzel geliyor bana.
Abi bu adamlar yapıyor ya.
Ya belki yıllardan beri burada yediğimiz için de olabilir.
Acı sos var ya. Adamı kısır eder yemin ediyorum. Bu ne lan?
Ben sana söyledim.
Hakikaten.
Acı o diye.
Birazdan şimdi gözyaşlarım akacak.
Aklım. Soslar bu kadar etkili değil.
Ya buranın sosları zaten meşhur.
Evet. Ama onun
White sos, hot sos.
O adam eli güzel soslamış.
43 dolar. Ne yapar adam başı? 15-14 dolar.
Aynen.
14 dolara yediğiniz bu.
İçecekte neler var?
Şöyle kocaman bir tabak. Demin de zaten elimde görmüşsünüz. İçi full dolu. Bol bol et de var. Yani öyle az buçuk bir şey değil. Yanında içecek de var. Bir tane kutu kola alıyorsunuz işte. Aslına bakarsan niye milletin bu kadar çok buradan yediğini anlayabilirsiniz. Çünkü insanlar hem dolu dolu tabak yiyorlar.
Sonra 15 dolara karnını doyuruyoruz.
Hem şehrin ortasında, New York'un ortasında yiyor. Sağa sola gitmiyor falan gibi. O kadar çok acı döktü ki şu anda yandı, konuşamıyor.
Hıçkırıyorum, hıçkırıyorum.
<laughs> Böyle yapıyor içerken böyle, evet evet diyor. Hayır, şu anda ne anlatsam boş. Bir sonraki durağı bekliyorum. Bunları şimdi bir gömelim. Bir sonraki durağa geçelim efendim. Burası kaçla kaç arasında onu da söyleyelim.
Burası 52 ile 6 arası.
52 ile 6 arasında Helal Guys'ın
Hilton Otel'in karşısı.
Hilton'un karşısı. Bu arada aslı astarı var mı bilmiyorum ama 10 milyon dolar mı teklif etmiş?
10 milyon dolar teklif etmiş şurayı boşaltsın diye Hilton Otel.
Hilton Helal Guys'lara burayı boşaltın diye 10 milyon dolar teklif etmiş. Adamlar umursamamış bile. Artık nasıl bir para kazanıyorlarsa yani.
Abi yok mok diyoruz da şu hale bak ya. Yani her zaman var ve bu adamlarda 3 tane dükkan var yan yana.
Evet. Ama Adil öyle değil. Adil'de hep bir sıra var.
Ve doğru.
Hep uzun bir sıra var yani. Sırada ne var?
Sırada hot dog yapalım abi.
Oh, sosisli.
Hot dog mu?
Evet.
En sevdiğim.
Sosisli sosisli.
City'nin en güzel sandviçi hot dog.
<laughs> O
Kaç paraymış en son?
En son 1,5 dolar.
bak, normal şartlarda <laughs> tombiş.
İndirim geliyor diye.
Ben tombiş. Bu zayıf. Diyor ki ya diyor az yiyelim az yiyelim ya diyor yiyelim ya diyor. Hiç beklenmedik performans. Ama
Ama abi ya sokak lezzetleri dediğin zaman bayılıyoruz ya ona.
her şeyi yiyeceksin.
Vallahi yiyeceksin abi.
Ha bak karşıda.
Ben şöyle bir bakıyorum. Üçümüzden en çok saçı olan benim ya. Saç ekledim ya. Şey geldi bana. Hakikaten bak senin çok az var. Sende hiç yok. Ben saç ektirdiğim için bende dehşet var ya.
Ben ektireceğiz artık canım. Ektireceğiz artık. Bir ön ayak olacaksın bize.
Sayende onu da yapacağız ya.
Yaparız yaparız. Yaparız yaparız. Ayıp ediyorsun. Efendim bu sabretçiler yine helalci aslında. Helal sosis satıyorlar. Dana sosis.
Şimdi bir bakalım ne var ne yok. Önünde de kimse yok ama gerçi bunlar da taze oluyor. Günlük yapıyorlar.
Ya muallim. Ya Yusuf.
Bağırıyor.
Karşıdan çağırıyor.
Geldi.
How many hot dog?
3.
Three hot dog.
Yeah.
Hatta gel.
How much?
How much live? No, no, no live.
No life?
Live, live.
Okay, no life. <laughs>
Şimdi haşladıklarını buraya atıyor, cızırdatıyor.
Kaç para?
Ondan sonra da ekmek arası yapacak.
He?
Ne şey, beleş yani?
عايز افهم يعني.
Beleş, beleş.
Beleş.
Kirli tamam.
ما انتوا ما خدتوش لسه ال order.
Beleş miymiş?
كاتشب.
He.
Benimki en azından bir şeye benzedi yani. <laughs> Benimki Allah'ın bir lütfu, seninki Allah'ın
Ne?
Şu.
belası gibi bir şey oldu. Şunu 3 dolara satıyor. Pardon 5 dolara değil mi?
5 dolar, 5.
5 dolara. 5 dolara. Bak bir karış yok yani. Öyle söyleyeyim sana. Şu kadar şey.
Fiyat da söylemiyor baştan ha.
Aynen. Bildiğin tam şey ya.
Çakacak.
Turist gelmiş yapıştırayım. Belki tip verir tanesini 10 dolara satarım diye. Costco'ya git. Bunun tam 2 katı sosisli.
Daha da kalın.
Abartmıyorum. Ve daha da kalın. 1.95. Ama yanında bu kadar da kola veriyor. O 1.95'in içinde o da var. Yiyelim bakalım.
1,5 dolar değil miydi o ya?
Yok 1.95.
1.95 mi o?
1.50. 1.50 ya doğru 1.50.
1.50, 1.50, 1.50, 1.50.
Pardon 1.50. Doğru.
Sana söyleyeyim, sosisli benim işim. Her yerde yerim.
Ben de bayılırım. Çok severim. Bayıldım.
Vallahi hiç güzel.
Televizyon programı. Televizyon programları diyor. Ha.
Bu ekşi değil mi biraz ya?
Ekşilik hardaldan geliyor da.
<laughs>
Sende hardal da yok. O zaman senin durumun hiç iyi değil hacı.
Al, al, atalım gitsin lazım bunları.
<laughs>
Vallahi.
Hacı abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu geçen haftaki sosisliğe benziyor ya yemin ederim.
Geçen haftaysa iyi bu.
O zaman şöyle yapalım.
Bir araya geldiğinizde abi sosisli yemeyin. <laughs>
Şöyle ceset torbasını şöyle kapatalım. New York'ta Sabret'ten kesinlikle sosisli yemeyin. Bu size tavsiye olsun.
Paranıza yazık.
Aynen. Hakikaten de öyle yani. Hadi çöpe. Bir sonraki durağa gidiyoruz. Hadi bakalım. Oğlum öyle atıyorsun tutuyorsun da vallahi haram satıyorsun ha. Berbat yani gerçekten. Bak şurayı belleyin. Turist murist gelirsiniz ya da burada yaşıyorsunuzdur.
Abi hiçbir sabret.
Hilton'un kenarındaki Sabret. Aman diyeyim sakın. Aman. Şimdi tabii sadece hep böyle helal gaycılar şunlar bunlar falan filan değil. Burada Mexican da var. Ondan sonra farklı böyle Kolombiyan falan yemekler de var. Ama Meksika mutfağından birer tane taco atalım değil mi Hacı abi?
Aynen öyle. Ben gidiyorum söylemeye.
Hadi bakalım bir tane taco ister.
Can I get a three tacos?
You have Guava?
Guava, guava.
Guava? Okay, I'll get guava.
Okay, give me two guava.
Three guava.
Two, three guava.
Ben guava hiç denemedim. Güzel mi?
Güzel güzel.
Size uydum diye söyledim ha.
Guava güzel. Tamam tamam güzel.
Bak şimdi çocuk DoorDash'ta geldi. Buradan delivery de yapıyorlar. Evlere servis. Öyle mobil yemekçi falan diye düşünmeyin yani. Adam buradan DoorDash'ta millete şey götürüyor. Sipariş götürüyor. O da güzel.
Hadi guavayı sen seviyorsun, senin olsun. Bir tane kalmış guava.
Tabii ben guanacıyım.
Abla da envanterden bir haber yani. Yes please.
Yeah, please.
Bu Jarritos'u ben çok seviyorum. Çünkü Meksika'nın hakikaten de böyle bizdeki şey gibi, bizim ayranımız gibi bir şey aslına bakarsan yani.
Lime. Ha?
Onların markası.
No back.
Çok da seviyorum gerçekten. Güzel de bir içecek.
Yes, please.
Yani Fanta'nın yerini 1000 kere doldurur. Değil mi bizimkiler?
Gracias, señorita.
Ha, tat niyetine ya böyle. Mis.
Oo. Sıcak da ha.
Evet, takolarımız geldi. Tako tako yiyeceğiz şimdi bunları. Efendim içinde ne var? Bildiğimiz dana eti var. Yanına da lime koymuş ablam, güzel. Ondan sonra inşallah mısırlı değildir ekmek ya. Sadedir ama genellikle mısırlı oluyor bunlarınki.
Bizim Türkiye'nin tantunisi gibi
Aynen öyle. Onun
Aynen
eti var işte, aynen.
gibi.
öyle, aynen.
Tantuni gibi.
Domates var. Salatalık demişim. Kıvırcık koyuyor. Jalapeno koyuyor. Bir de biraz turşu atıyor. İçinde bir de sosları var, o kadar. Dök baba dök.
Döküyorum sıcak acı sosunu.
Acı sosu dök.
Bana dökme.
Alper sen de ben yine yanacağız ha. Limon da yap acı, lime da yap üzerine.
Üf.
Ver limonu da. Alper ustam limon. Aa düştü. Bir şov yapalım dedik, düştü Alper ya.
Dök şerbeti.
Ya kayıyor oğlum limon.
<laughs> İkinci limona geçtik. Birinci başarısız oldu. Ha. Oğlum gezdir hepsine. Başka limon tutamayacaksın çünkü belli oldu. Bir tanesini hepsine çıkar.
Öbüründen niyetliyim.
<laughs> Böyle
Şey diyelim ya. Madem. Hani yedik.
Kayıtı zaten dediğini söylüyor.
söyleyeceğim, kayıttayız.
Ha öyle mi?
<laughs>
Evet, takolarımızı da yedik. Harikaydı. Gazozumuzu da içiyoruz. Şimdi sırada ne var?
Ya kamerayı şuraya koyayım dedim. Taco yiyeceğiz diye kayda basmayı unutmuşum.
Heyecandan.
O kadar güzel olmuş ki takolar.
Hatta <laughs> valla bu arada takolar gerçekten güzeldi ama şöyle bir şey var.
<laughs>
Demin onu konuşuyorduk. Kayıttayız zannedip eti, evet, aynen öyle.
Koyun etinden yapmışlar. Ağızda koku vardı.
Yani şey değil. Burrito'ya ve de taco'ya koyulan et değil. Daha böyle kuşbaşının küçüğü, böyle özel haşlanmış uzun süre soslanmış et olması lazım ama dana olması lazım tabii ki, aynen.
Bir de beef olması lazım abi. Dana eti olmaz. Koyun etiydi bu. Bildiğin koyun geliyordu aslında.
Bu zaten dana olarak geçiyor da bu öyle bir şey değil. Biraz böyle kıymık et gibi. Yani böyle daha böyle ince et gibi bir şey. O yüzden eti çok keyif vermiyordu ama kötü müydü derseniz hiçbir şey Sabret'ten daha kötü olamaz.
Kesinlikle öyle.
Aynen öyle.
<laughs> Buradan yok yok, kötü değil,
Kesinlikle öyle. Güzeldi ya. Yenir aslında.
Aç
Harbiden
yenir.
karnına bin basar yani.
Bir de alkollüyken çok iyi gider.
Oh. Acı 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 acı.
Anlamazsın ya böyle. Aynen, acısı da güzeldi bu arada. Bak, karnınız acıktıysa bir pizza yapalım.
Acıktım ha.
yapalım.
<laughs> Osman ama midesi ağzına gelmiş.
Yapalım. Onu da yapalım abi.
Yapalım, yapalım. Pizzacıya gidelim hadi.
Pizza mı yapalım?
Birer dilim atalım be.
Birer dilim.
Adettendir. 99 centlikler var ya.
Tamam. O zaman Times'a gidelim.
1 dolar bir. Hadi Times'a gidelim, oradan şöyle bir pizza yapalım.
Times meydanına gidelim. Hadi.
New York'a gelmişken pizza yemedik olmadı.
Aa, Times'da da çok iyi bildiğim dönerci var. Seni oraya da götüreyim, gel.
Yok abi, yok yok yok.
<laughs> Her gittiğimiz yerde park ediyoruz abi, mecbur. New York böyle bir yer. Başka yerlerde park yeri çok fazla ama burada asla yok yani. Abi bak, akşam pazarı Times Square'de ne istersen var. Burberry var.
Gucci var. Louis Vuitton'lar var. Alper'im gördüğün gibi bu işin ithalatını, ihracatını, yeri geliyor imalatını yapıyoruz.
Söyle abi. Piri bunlar.
Bak hepsi burada. Ne istersen.
Sohbet hanı.
Aynen. Dolce Gabbana'lar, Louis Vuitton'lar. Osman'ım lazım mı bir şeyler? Bir karışık yaptırayım mı?
Lazım olmaz mı?
Sana bir karışık yaptırayım mı? Louis Vuitton, Gucci, Burberry.
Diyor.
Uyumayan şehirdeyiz Osman'ım, ne diyorsun? Pele Soccer bu yeni mi çıkmış ya?
Öyle sakın istersen bir bakalım.
Allah Allah, enteresanmış. Abi bak şu anda
Şuradaki sosisliği göster. Sabrett.
<laughs> hakikaten ha bak. Bak şu yatan var ya sosisli abicim. Üstüne şey yapalım, not yazalım ya. Yedik hiç memnun kalmadık.
Yok.
Kazıklandık diye. <laughs> Pele Soccer'ı ilk defa görüyorum ya.
Bir daha yok abi.
Allah Allah.
Ne yapıyor bunlar ya?
Yeniymiş.
Sakız Store diyor.
Abi bak bu.
Abi gösterme bence orayı.
Gösterme bence de yani sakırı.
Ha, orada şu
Sakırı gösterme.
Şövdürme operasyonu.
anda Pele'nin oğlu hacetleniyor. Gördüğünüz gibi. Oğlum markaya niye işiyorsun? Zedeleme markayı, Allah Allah ya. Hayret bir şey ya.
Şövdürme operasyonu var orada.
Hakikaten. Evet abi bu ölüsü. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Kimse yok şu anda ama yine o taraf dolu. Full. Aa, DeLorean lan bu. Geleceğe dönüşün arabası. Vay babam vay.
Ha.
Güzelmiş. Kim yaptıysa çok güzel yapmış. Helal olsun. Sen mi yaptın şekerim bunu? Çok güzel yapmışsın. Tekerleği de boynuna asmış. Doktor geldi.
Aa.
İlla bağış istiyor. Biz de attık bağış.
İçine mi bineyim? Gel benim hadi.
Hadi bin bin Alper.
Bir şey.
Kaç yılla gideceksin?
Osman.
Kaç yılla gideceksin Alper?
Vallahi herhalde bir 84'e gideyim doğdum seneye ya.
Oğlum ne işin var orada? 84'e ne gidiyorsun?
Abi burada düğmeler de var ha.
<laughs> Basma vallahi gidersin ha.
<laughs> Bassam gider miyim?
Bak geleceğe dönüş değil, geçmişe dönüş olur. Kalırsın orada. Abi bütün tuşları koymuş. Ne varsa koymuş.
Ama hepsi de boş ha.
Ne olacak? Sen ne bekliyordun Alper?
Gitmeyi bekliyorum.
<laughs> Neyler?
Ehliyet.
Ha, şeylerin ehliyetleri, McFly'ın ehliyetleri, doktorun ehliyeti falan onları da
Doktor.
Doktorum nerede ya?
koymuş.
Doktor!
O kadar bağış yaptık, iki tur versin bari Alper.
Ha.
İki tur bin bari.
Bir tur benim be.
Diğer tarafta hoverboard da var.
Ha var mı? Ona bakalım dur. Ha hoverboard da yapmış. Kendi evde yapmış galiba bunu.
Thank you doctor.
Vallahi kendi evde yapmış. Baksana iki tane de saksıya koymuş, havada duruyor. Ne kadar güzel maşallah. Ama en azından adam şu kutuyu dolduruyor abi bağışlar. Biz de attık. Gelen giden herkes atıyor.
Evet.
Bak şimdi diyor ki donate first diyor. Herkesten para bekliyor. Gördüğünüz gibi böyle bir dümen yapmış abi. New York'un ortasında, Times Square'ın ortasında çiçek gibi tezgahını kurmuş. Kız da
I love it diyor ama para vermiyor. <laughs>
para vermemek için var ya bayıldım bayıldım dedi yürüdü. Gündüz bile bu kadar güneş ışığı girmiyor buraya. Gün ışığı girmiyor. Yani şu reklam panolarının ışıkları daha da aydınlatıyor gerçekten yani. Ya Times Square bildiğin akşam pazarı olmuş ya. Hakikaten akşam pazarı olmuş yani. Baksana. Kardeşim kolay gelsin. En yakın dilim pizzacı nerede?
İleride düz git, hemen sağda 1 dolara var.
Ha, onlara bakıyorum da nerede, ileride mi?
Aynen.
Tamam kardeşim.
30, 30, 39'da.
Tamam. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Hayırlı işler.
Times Square'de kimse kaybolmaz abi. Baktın ki işin içinden çıkamıyorsun. Pediketçi bul.
Başa gidiyoruz 39.
Türktür kardeşimizdir, hemen sana yolu gösterir söyler.
Bir vukuat dönüyor.
Kızılay bir şey mi dağıtıyor? Ne oluyor? Çay mı dağıtıyorlar? Bak bakayım. Alper de hemen var ya, stada kaçak girenler gibi zırt diye Beleştepe'ye çıktı. Yalnız Alper, sana sallıyordum Beleştepe'ye çıktın diye, herkes buradaymış.
Gel abi gel. Bunlar damat alayı yapacak abi.
<laughs> Güzel şeyler de yapıyorlar ama milleti eğlendiriyorlar gerçekten. Bak eleman da para topluyor. Şu önümüzdeki paraları topluyor milletten.
Getir lan, gel lan gel.
<laughs>
Gel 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 gel. Hadi Süleyman.
At at, boş geçmeyelim. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Pascal Nouma'yı nereden buldunuz? <laughs>
Abi ama kaçı?
Ha bak be.
<laughs>
O Nijerya'da federasyon başkanı oldu oğlum. O buralara gelmez tabii.
Oldu mu?
Pizza, dilim pizza yapıştır. 99 centlik pizza 1.50 olmuş. Ekonomi pizzayı da vurmuş. Normalde bu ve bunun gibi yerler şu dilimi, büyük dilim 99 sente satıyorlar.
Abi Amerika'da enflasyon bayağı yükseldi.
Yükseldi. Amerika ekonomisine göre gayet yüksek.
Nereden baksan 150 demek oluyor. 50 cent yükseldiği zaman 1 dolarlık.
Tabii canım, aynen %50 yükselmiş yani.
Ama kaç senedir de 99'a yiyorduk be abi.
Aynen öyle canım.
Yani nereden baksan bir 10 senesi var.
Fazlası var.
99.
Fazlası var.
Veya 15 senesi rahat var.
Three cheese please.
Oh, ısıt abim onları. Altı at. Oh mis.
Çok da hijyen görüyorsun.
Evet. Kartonla tutuyor. O da bir şey. O da bir şey. Açık ayran. Gidiyor muydu?
Susurluk susurluk.
<laughs>
Evet, pizzalar da geldi.
Hadi hayırlısı.
Hadi bakalım.
Zehirlenmesek iyi bugün.
Yok oğlum, zehirlenmezsin. Ben daha önce yedim ya.
Bunlar sürekli sirkülasyon halinde olduğu için.
Ben bunun 99 sentleri bile yedim, zehirlenmedim. Bir şey olmaz.
Abi üzerindeki yağa bak yalnız ha. Oo, direkt kolesterol.
Ne kolesterolü? Baksana abicim, şöyle bir pizza. Gayet de büyük aslına bakarsın. Ufak da değil ya.
Abi bu doyurur şimdi, ben sana söyleyeyim.
Doyurur doyurur. Daha sabahtan beri yiyoruz. Daha doymuşluğumuz yok yani.
Ben bu acı alıp geleyim.
Al gel. Acı. Doyamadın acıya. Siftahı yapalım. Şöyle şunu da tutayım ya.
Pul biber.
Bayağı bir acı çünkü.
Bağlamışlar çalmasınlar diye.
Harbi mi?
Eline dök biraz eline.
Hiç zaten yağlı yağlı. Nasıl, güzel mi?
Nasıl abi?
Gayet güzel.
Wow.
Vallahi.
Ben de göstereyim bakayım.
Çok sıcak yalnız, sorun o.
Yiyoruz.
Ye bakalım göm.
<laughs> Olsun. Evet, yiyoruz.
Abi çok sıcak ya.
Bayağı sıcak.
Ha, ama kıtır abi güzel.
Evet, güzel diyorum ya.
Ha, ha.
Oo.
Açık ayran ver. Güzel güzel diyoruz da buna güzelliğini veren bu yağ.
Tabii canım.
Hakikaten ağır yağ var üzerinde yani. Öyle böyle değil.
Bir de trans yağ direkt vücutta kalıyor abi, çıkmıyor. <laughs>
<laughs> Trans yağ.
Arabanın deposuna döksem bu ya. Arabayı çalıştıracağım ediyorum.
Ve bayağı bir 100 kilometrede gider.
Gider gider bayağı gidersin. Oğlum dur, daha sana tatlı ısmarlayacağız. Dur sakin ol. Hemen öyle.
Onu yerim onu.
<laughs> Onu götürürüm.
Onu yerim.
Tatlıya nereye gidiyoruz? Magnolia mı?
Magnolia Bakery olabilir, bir de Carlos olabilir.
O zaman Carlos'a gidelim.
Carlos Bakery.
İkisine de gidelim.
İkisini yerim.
Hemen ben anında çözüm bulurum böyle şeylere. Osman'ım.
Baklava alıp gelelim.
Burada da var biliyorsun Carlos. Hayır, Port Authority'nin altında.
Ha.
Köşede.
Şey Magnolia.
Hayır, şey Carlos.
Carlos küçüğü var orada.
Carlos hem burada, hayır büyüğü burada. Küçüğü şeyde Times'ta.
Allah Allah.
Abi buradaki büyük.
Magnolia da vardı sanki ya.
Magnolia 49'da. 49'da 6'da.
Arabayı zaten oraya park ettik.
Adil'in karşısında işte.
Ha.
Çaprazında.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu doyurucu bir şey ya.
Doyurucu doydum zaten ya.
<laughs> Doydum zaten bakışları.
Bir tane daha söyleyeyim mi abi sana?
Yok oğlum ne yapıyorsun ya? Dur daha başka şeyler yiyeceğiz. Gündüz neyse ama akşam böyle şeyler çıkıyor işte abi.
Şu hale bak.
Bir anda çöp cenneti oluyor. Şuraya bakar mısın? Ağaç kapanmış ya bildiğin. Bak her köşe böyle. Her yer böyle abi. Çöpler doluyor. Bunlar bir de Alper hatırlıyorsunuz bir ara almadılar bunları.
Evet.
Toplamadılar falan.
Greve gittiler.
Evet. Gerçekten çekilecek gibi pisliği yok ya New York'un. Özellikle akşamları. Yalnız son dönemde gündüzleri de artık böyle. Hani böyle gündüzleri bal dök yala.
Abi koku da var. Koku da var.
Ağır çiş kokusu her yerde. Hani gündüzleri bal dök yala, akşamları rezil falan değil yani. Bu sürekli oldu artık yani. Bir Carlo's Bakery yapalım o zaman ya. Aman ağzına kadar da dolu. İnşallah yer buluruz alacak. O ne lan, çorap mı?
Carlos amcanın bardakları. I love New York.
Carlos abi bu işleri bir iyi biliyor. Adam pasta yapmayı çok iyi bilmiyor ama satmayı çok iyi biliyor.
Hakikaten pastaları güzel değil ya.
İyi, belli zaten canım, full krema.
Ama bak şunlar bayağı güzeldir.
O kanoli.
Cannoli.
Kanoliler çok güzel oluyor evet. Adam başı beşer tane yeter mi hacı?
Kanoli mi?
Ha.
<laughs> 3 tane kanoli gömelim yeter hadi.
Osman çorabın düştü kardeşim şuraya.
Hadi ya.
<laughs> Abi dükkanın ortasında çorap var.
Kanoli mi?
Abi cannoli, ben bir tane cannoli yerim.
Kimse de elini sürmüyor ha.
Tamam ben de bir tane kanoli yerim. Bir de kahve mi alsak o yer misin canım?
Bakalım bunun şeyi nasılmış.
<laughs> O Osman da flash değil ya. Bakalım burası nasılmış? Evet şimdi yiyorum. Çok güzel. <laughs> Nasıl acılar, iyi mi?
Güzel abi.
Tatlı oğlum ya. Ne kadar iyi olabilir?
İtalyanlar yapıyor bu işi ya.
Yani. Adam bak zaten diyor yani.
Bari.
Yapıyoruz ya.
Body.
Yapıyoruz diyor Badi abimiz.
Al canım.
<laughs> Saat gece 12. Burası Times Square'ın altındaki bus terminal diyor ama subway de var. Şuradan oraya da gidiyorsunuz. Çoğu yer kapalı tabii ama yine çalışıyor. Burada hayat hiç durmuyor abi. Sürekli çalışıyor. Temizlik memizlik var. Gidenler gelenler gördüğünüz gibi. Bu saatte uçaktan inip gelenler de oluyor tabii doğal olarak. Trenle geliyorlar. Otobüste geliyorlar. Hiç durmuyor abi. Sürekli yaşıyor. Sürekli. Efendim, Ne yedik be?
Vallahi yedik abi.
Çok yedik ya. Çok yedik.
<laughs>
Gidelim artık. Biz çok yedik.
Dur oğlum, bir çay içseydik ya. <laughs> Hadi çay içseydik.
Abi bunun üzerine anca uyunur.
Değil mi? Başka hiçbir şey olmaz. O da en kötüsü. Ye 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 yat uyu. Vücuda yapacağın en kötü şey.
Evet.
Ama biz onu yapalım. Sağlıksız bir şey yapalım. Sağlıklı bir şey biliyorsunuz.
Bize ters.
Bize ters olmaz.
Kesinlikle olmaz.
Aynen.
Efendim, umarım video hoşunuza gitmiştir. Sevgili Alper kardeşime de Osman'a da teşekkür ediyorum. Allah uzak depoda bol bol ömürler versin.
Amin inşallah.
İşiniz gücünüz rast gitsin. Başta da söyledikleri gibi yeni girişimciler ya da var olan hazırdaki girişimciler uzakdepo.com'a girin. Hem fikir alın, iş yapın hem de destek verin. Onlar da destek veriyor aynı şekilde. Ellerinize sağlık.
Sağ ol.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yedik, içtik, gezdirdik. En kısa zamanda yeni videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.